Evet canlarım, selamlar. Umarım keyifler yerindedir. 15 Kasım'a az kaldı. 15 Kasım'da AYT Tarih konu kampımızı, aynı zamanda soru kampımızı başlatacağız. Yaklaşık bu kampta 1300 tane soru çözeceğiz ve kampımız 39 gün sürecek. Yani TYT'de olduğu gibi AYT'de 39 günlük bir kamp sürecini ifade ediyor. Canlarım, AYT kampından çıktıktan sonra gönül rahatlığıyla denemelerle devam edebilirsiniz. Çünkü kampta 1300 soru çözeceğimiz için birlikte bir de soruları çözerken aynen bu şekilde ek bilgiler vereceğim için öğretici olacak. Dolayısıyla bir soru bankası alman ve bundan sonra sadece denemelerle devam etmen yeterli olacaktır. Ve AYT kampında şunun garantisi var. Soru çözmek, ekstra bir şeyler öğrenmek ve bunları soruda gördükçe yapabilmek seni motive ediyor ve mutlu ediyor. Ve açıkçası keyifli oluyor AYT kampı. Çünkü TYT sorularını çözmeyi hiç sevmiyorum ben. Yani o uzun parça paragraf soruları, Türkçe soruları gibi oku oku bitmiyor ya, ben orada çok daralıyorum mesela. Bence sizde de öyle bir duygu vardır ama işin güzel kısmı TYT soruları tabii böyle bir şey bilmeden bile yapabileceğin sorular olabiliyor. Dolayısıyla TYT soru kalıplarını bir ayıralım. AYT soru kalıplarını daha böyle önemli, çalışabilir formatta düşünelim. Siz de AYT'yi daha çok önemseyin. Çünkü SOS 1 ve SOS 2 olmak üzere toplamda 21 tane soru geliyor. Gerçekten belirleyici bir alan AYT tarih. Şimdi canlarım, videoya başlamadan önce kanalı beğenirseniz, abone değilseniz abone olursanız, hatta bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Çünkü attığım videolar hemen önünüze düşsün ve anında o videoları izleyin. Bu şekilde daha keyifli olacaktır. Hemen sorumuza bakalım. Türkiye Selçukluları 1. Haçlı Seferi nedeniyle başkentini aşağıdaki şehirlerden hangisini taşımak zorunda kaldı? Ben bu soruyu yapacağını düşünüyorum. TYT'de çok üzerinde durmuştuk. Bakın, Türkiye Selçuklu Devleti Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından İznik'te kurulmuştu ve ilk başkentleri İznik'ti. Ama 1. Haçlı Seferi'nde Katolik Hristiyanlar çok başarılı oldular ve Türkiye Selçuklu 1. Haçlı Seferi'ne direnemedi. Başkentini İznik'ten Konya'ya taşımak zorunda kalmıştı 1. Kılıç Arslan döneminde. Canlarım, o zaman bu sorudan biz neler öğrendik şu an? Türkiye Selçuklu Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından İznik topraklarında kurulmuş. 1. Haçlı Seferi'nden dolayı 1. Kılıç Arslan döneminde başkentini Konya'ya taşımak zorunda kalmış. Daha sonra 1. Haçlı Seferi'nin başarılı olduğunu öğrendik. Çünkü 1. Haçlı Seferi sonucunda Hristiyan Haçlılar gittiler. Bak, Urfa'yı aldılar, Kudüs'ü ele geçirdiler, Antakya'yı ele geçirdiler. Trablus bölgesi, Trablus Şam dediğimiz bölgesi, o bölgeyi ele geçirdiler. Dolayısıyla gerçekten de bir başarı söz konusu, adamlar bir sürü Haçlı kontluğu kurdular. Şimdi bu soruda tamamız, yıldızımızı attık, önemsediğimiz bir bilgi dedik. Ama bunun dışında şuna da dikkat edin mesela. Bu Haçlılar Kudüs'ü ele geçirdiklerinde evet, temel dini amaçlarına ulaşmış oldular. Kudüs'ü ele geçirdiler.
Peki Kudüs yeniden İslam dünyasına hangi lider tarafından kazandırılacak? O zaman ne dersin? Selahaddin Eyyubi. 1187 yılında Hıttin Savaşı'yla Selahaddin Eyyubi Hristiyanlardan Kudüs'ü ele geçiriyor. Hatta Kudüs'ün İslam dünyasına bu seferle, bu savaşla geçmesi kaçıncı Haçlı Seferi'ne sebep oluyordu? Bu çok önemli bir soru. Ne diyeceksin böyle bir durumda? Üçüncü Haçlı Seferi. Demek ki Kudüs İslam dünyasına geçtiği için 3. Haçlı Seferi düzenlenmiş. Lütfen buna dikkat. Peki 4. Haçlı Seferi'ni hatırlatıyorum sana. 4. Haçlı Seferi'nde Bizans yani Doğu Roma İmparatorluğu yani Ortodokslar Hristiyanlardan, Katoliklerden yani Haçlılardan destek istemişti. 4. Haçlı Seferi'nde Katolikler İstanbul'a gelip Ortodokslara yardım etmek için gelmişlerdi ancak İstanbul'u yağmalayıp Bizans'ı ortadan kaldırmışlardı. Yani adamlar bildiğin Hristiyanlar mezhepsel anlamda bir anda çatışmaya düşmüşlerdi. 4. Haçlı Seferi'nin böyle bir önemi vardı. O yüzden bu 4. Haçlı Seferi Hristiyanların mezhepleri arasındaki çatışmaları derinleştiren Haçlı Seferi'dir. Buna lütfen dikkat edin. Şu soruyu görmenizi istedim. Bakın 6. soruya bakalım. 11. yüzyılın sonlarında Avrupalıların Haçlı seferlerini başlatmasında amaçlarından hangileri etkili olmuştur diyorum. Şimdi Haçlı seferlerinin gerçekten sebepleri önemli. Adamlar ne yapmak istedi? Kudüs'ü ele geçirmek istedi. Bunu başardı zaten. 1. Haçlı Seferi ile bunu başardılar. Türkleri Anadolu'dan bulundukları bölgeden atmak için saldırdılar. Doğru. Doğu'nun zenginliklerine ulaşmak istiyorlardı. Bu da var. Katolikler Ortodokslar üzerinde egemenlik kurup onlara karşı güçlenmek istiyorlardı. Bu da var. Ama İpek yolunu, ticaretini canlandırma amacıyla sefer düzenlemediler. Aklınızda olsun. Cevaba burada 1 ve 2 diyeceğiz. Peki canlarım, bu adamlar o kadar üzerimize geldiler, saldırdılar. Haçlı seferleri sonucunda genel anlamda başarılı oldular mı dersem hayır diyeceksin. Sadece 1. Haçlı Seferi'nde başarılı oldular. Onun dışındaki Haçlı seferlerinde başarılı değiller. Aklınızda olsun. Canlarım, bu tarz soruları devam ettireceğiz yıl sonuna kadar. Hatta oynatma listesi oluşturduk. Kazandıran sorular şeklinde bir oynatma listemiz var. O oynatma listesini yıl boyunca takip edin mutlaka. Çünkü burada 5-10 dakikalık videolarla çok ciddi güzel netler elde edeceğiz. Bir de açıkçası sıkılmadan bilgileri alıp not alıp çıkacaksınız. Böyle bir format bu yıl sonuna kadar da bu şekilde devam edelim. Yorumlarda canlarım formatla ilgili yorumlarınızı ya da isteklerinizi belirtebilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız nokta, artı falan şeklinde destek yorumları atabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Diğer videomuzda görüşmek üzere.